Atatürk'ü anmak her on Kasım'da onun için hazırlanmış en duygusal videoyu bulup paylaşmakla olmaz. Onun bizim için kurguladığı modern, tam bağımsız, müreffeh ülke modelini anlayıp onu savunmakla olur. Mustafa Kemal Atatürk'ün okuduğu üç bin dokuz yüz doksan yedi kitap, altını çizdiği sayfalar yirmi dört cilt halinde Anıtkabir nokta com nokta tr'de yayına açıldı. Bir girip incelemenizi öneririm. Örneğin o kitaplardan bir tanesi kapitülasyonlar üzerine yirmi yaşında idealist bir genç olan Mahmut Esat'ın yazdığı bir doktora tezi bu. Mahmut Esat İsviçre'de yüksek lisans yaparken bu tezi hazırlıyor ve diyor ki eğer bir ülke bir anlaşmadan sadece zarar ediyorsa, hiçbir faydası yoksa o anlaşmayı tek taraflı feshedebilir. Kapitülasyonlar bir ülkenin vatandaşlarına vermediği hakları yabancılara vermesi anlamına gelir. Osmanlı'yı kapitülasyonlar Batı ülkelerinin pazarı haline getirdi. Öyle vergi avantajları verildi ki yerli üretim sıfırlandı. Örneğin tekstil sektörü bitti. Kaynaklarımızı üç kuruş paraya ihraç eder, bitmiş ürünü çok pahalıya ithal eder hale geldik. Mahmut Esat yüksek lisansını İsviçre'de tamamladıktan sonra memleketine geldi. İzmir'in işgaline şahit oldu. Kuvayi Milliye'ye katıldı ve Kurtuluş Savaşı'nda Mustafa Kemal Atatürk'le omuz omuza savaştı. Mustafa Kemal Atatürk onun tezini savundu ve Osmanlı'nın sırtındaki bu pranganın yeni Türkiye Cumhuriyeti'ne de takılmasını Lozan'da engelledi. Mahmut Esat bin dokuz yüz yirmi iki yirmi üç yıllarında İktisat Bakanı olarak görev aldı. Daha sonrasında Atatürk onu Adalet Bakanlığı'na getirdi ve Cumhuriyet devriminin hukuki altyapısını oluşturması için görevlendirdi. Hukuk milletin vicdanıdır derdi. Mustafa Kemal Atatürk o yıllarda iktisatla hukukun el ele olması gerektiğini bize gösterdi. Atatürk'ün okuduğu kitapları incelemenizi, altını çizdiği yerlere bakmanızı öneririm. Bugünü anlamak açısından da çok kıymetli. Mustafa Kemal Atatürk'ü ölüm yıl dönümünde minnetle, şükranla ve rahmetle anıyorum.